Şimdi bugünkü konumuz temizlik. Temizlik kültürü, Orta Çağ Avrupası'nda temizlik kültürü. Biz hep biliriz ki kitaplardan Orta Çağ Avrupası pis bir yerdir, kokulu bir yerdir ve insanlar burada temiz kalamazlar. Ama gerçekten öyle miydi bu? Biraz bundan bahsetmek istiyorum bugün. Ve bir dahaki videoda da yine bunun devamından bahsedeceğim. Şimdi bu kötü olduğu, pis olduğu fikri tam olarak yanlış değil ama doğru da değil. Biraz abartılıyor söylenirken. Çünkü sonuç itibariyle Orta Çağ Roma'dan köklü bir miras devralmıştı. Ve bu mirası tamamen bir anda yok sayması mümkün değildi. Tabii ki Hristiyanlık çok etkiliydi, bahsedeceğim. Ama bilmiyor da değillerdi. Yani temizliği bilmiyorlardı, temizlenmiyorlardı diye de bir şey söz konusu değil. Şimdi Roma'ya baktığımızda Roma'daki hamam kültürüyle ilgili çok şey söylenebilir. Yani o başlı başına bir dersin konusu olabilir hamam kültürü. Çünkü çok yerleşiktir, çok fazla hamam vardır. Kadınlar da erkekler de hamamlara giderler. Ve onlar için bu bir sosyal aktivitedir. Sosyalleştikleri yerdir. Yani sadece yıkandıkları yer değildir. Bahçesinde spor yapabilirler, kitap okunabilen bölümleri vardır, masa oyunları oynanan kısımları vardır. Hatta bazı piyesler sahnelenebilir bahçesinde. Yine böyle işte atıştırmalıkların satın alınabileceği dükkanları vardır. Yani bir nevi bugünkü işte spa diyoruz ya, o merkezler gibidir Roma hamamları. Ve bir Roma hamamı yaptırmak bir imparator için çok büyük prestij göstergesidir. O yüzden de yaptırırlar. Kendileri de giderler, yaptırırlar da. Halkın onlara iyi gözle bakması için hamam yaptırmak güzel bir seçenektir. Halk da buraya çok cüzi miktarlarda para vererek girer. Hatta bazen imparatorlar ilan edebilirler ki işte bugün bütün hamam masrafları benden mesela. Böyle bir güzellik de yapabilirler. Ya da sadece imparator olması gerekmiyor. Zengin başka biri olabilir, senatör olabilir bu. Bunlar da aynı şekilde söyleyebiliyorlardı o dönemde. Roma kültüründe hamam çok büyük yer kaplıyordu, çok önemliydi. Batı Roma yıkıldıktan sonra tabii ki bu hamamlar ortadan kalkmadı bir anda. Ama Hristiyanlığın bu manada Orta Çağ Avrupa'sına zararı dokunmuştur. Banyo ve temizlik kültürü, hamam kültürü açısından zararı dokunmuştur. Şimdi Hristiyanlık elbette ki kirli kalmayı önermiyor. Bu başka bir şey. Ama yıkanmayı da çok teşvik etmiyor, yasaklamıyor. Ama özellikle ilk dönem Hristiyanlarının biz bu yıkanma olayını, banyo yapma olayını biraz farklı yorumladıklarını, yanlış yorumladıklarını görüyoruz. Ve bu nedenle hem kendileri hem de ilk etapta Hristiyanlığa gönül vermiş olan halk bu anlamda biraz evet çok temiz değillerdi.
Yani Roma'dan pek çok şey aldılar. Burada aldıkları en büyük şey tabii ki de kilisenin gücüydü. Kilise tek otorite olarak kalmıştı, hep söylüyorum. Ve temizlik kültürüne de çok etki etmiştir. İlk dönem Hristiyanlıkta temizliğe aslında önem veriliyordu. Yani insanlar ilk dönemlerde hamamlara falan gidiyorlardı. Bununla ilgili bir sıkıntı yoktu. Ama ne zaman ki münzevi hayat tarzı, yani inzivaya çekilerek ibadet etme tarzı ortaya çıktı ki bu 3. 4. yüzyıllarda artık ortaya çıkıyor yavaş yavaş. Bu tabii manastırcılığın da kökeni biliyorsunuz, bu münzevi hayat tarzı. Bu ortaya çıkınca bu durum biraz değişikliğe uğruyor. Yani banyo yapma, temizlik olayı. Çünkü münzeviler bunu, yani vücutlarında şey der Ortaçağ kitapları, din adamları vücutlarındaki kirin fazlalığıyla övünüyorlardı. Yani ne kadar işte günahsız olduklarını, temiz olduklarını, ruhen temiz olduklarını kanıtlıyordu diyor vücutlarındaki kirler. Bununla övünüyorlardı. Bu işte ilk dönem Hristiyanlarında, özellikle münzevilerde bu tip bir tutum görülüyor. Özellikle mesela Aziz Antony asla ayaklarını yıkamamış söylenene göre, kitaplarda yazılana göre. Yine Aziz Julian takipçilerine yıkanmayı yasaklamış. O dönemin çok etkili yazarlarından Aziz Jerome diyor ki vaftizin dışında banyo yapmak gereksizdir. Şimdi din adamları, dönemin din adamları böyle bir şeyler söyleyince doğal olarak ve Hristiyanlık da yeni ortaya çıkmış ve yayılıyor. İnsanlar da onlara inanıyorlar. Ve bu hamamlara gitme, banyo yapma durumunda biraz gerileme görüyoruz. Düzenli olarak gitmemeye başlıyorlar. Tabii bu durum sonradan değişiyor ama erken Orta Çağ'da daha yaygın bir durum bu. Zaten bu Orta Çağ'a verilen sıfatlar, işte karanlık sıfatı, pis sıfatı falan filan, yani kötü sıfatlar diyelim. Orta Çağ Avrupası için kullanılan kötü sıfatlar genelde erken Orta Çağ'daki olanlar içindir. Daha sonra zaten merkezi ya da yüksek Orta Çağ'da bunlar biraz daha iyileşiyor. Geç Orta Çağ'da daha da iyileşiyor. O en kötü sıfatlar bu erken Orta Çağ geçiş dönemi için söylenen şeylerdir. Zaten bu yıkanma olayı için de aynı durum söz konusu. Şimdi erken Orta Çağ'a geçtiğimizde manastırların artık kurulduğunu ve pek çok yönergeyle yönetildiğini görüyoruz. Kuralları var ve bu kurallara manastıra dair olan herkes uymak zorunda. Şimdi bizim Orta Çağ Avrupa'sında gördüğümüz en yaygın manastır tarikatı Benedikten tarikatı. Ve onun kurucusu olan Aziz Benedikt diyor ki sağlıklı insanların yıkanması gerekmez. Onlar asla yıkanmazlar. Hatta diyor 13 yaşında ölen Azize Agnes, onun en büyük erdemlerinden bir tanesi asla yıkanmamış olmasıydı. Düşünün 13 yaşına gelmiş, 13 yıl yaşamış ve hiç yıkanmamış. Tabii Benedikt'in ifadesi böyle.
Ve kurallarında da, verdiği kurallarda, yazdığı kurallarda çok ayrıntılı kuralları var. Burada yıkanmayla ilgili şunları söylüyor. Keşişler diyor yılda birkaç kez banyo yapabilirler. Yapmalıdırlar da. Ve genelde bu Paskalya döneminde olur. İşte o Büyük Perhiz döneminde, Paskalya döneminde olur yıkanma. Ama sağlıklı ve genç olanlar daha az yıkansınlar. Gerek yok yıkanmalarına. Eğer kişi hasta olduysa o zaman doktor ne kadar gerekli görüyorsa o kadar yıkanabilirler. Onda herhangi bir sakınca yok. Biraz daha ilerlediğimizde 8. 9. yüzyıllara geldiğimizde Fransa'da yine bu tarikatın temsilcileri tarafından verilen talimatlarda banyo yapmanın tamamen yasaklandığını görüyoruz bu sefer. Hatta 745'te Mainz Başpiskoposu Aziz Boniface o dönemde bu yıkanma olayında kadın erkek karma yıkanılan hamamları yasaklıyor. Roma'da böyle hamamlar vardı. Halk hoş karşılamasa da vardı. Orta Çağ Avrupa'sındaki halk da bunları hiç hoş karşılamıyordu ve bir ahlaksızlık yuvası olarak görüyordu bunları. İşte Boniface de bunları yasaklamıştır. Hatta demiştir ki daha sonra böyle bir hamamlara gittiyseniz eğer bu bir günahtır ve günah çıkarmanız gerekir. Öyle bir sebep olarak da bunu söylüyor. Yani ilk başlarda Hristiyanlık yani temizliği sık sık yapmayı, banyo yapmayı çok önermemiş. Ama sonrasında biz manastırlara geçtiğimizde, şimdi manastırlar sadece kurallar vasıtasıyla temizlik açısından manastırları değerlendiremeyiz. Manastırlarda çünkü bu banyo faaliyetleri ya da yıkanma faaliyetleri, bir şeyin yıkanması faaliyetleri çok düzenli bir şekilde yapılıyordu. Kendileri için değil, gelen, başvuran, yardım isteyen kişiler için. Şöyle, şimdi Orta Çağ Avrupa'sında manastırlar çok fonksiyonludur. Yani eğitim, konaklama, yiyecek dağıtma, hasta bakımı, fakirlere yardım, yani pek çok şey, el yazmalarının üretilmesi, yani pek çok şey manastırlarda yapılır bu dönemde ve bir başka özelliği de Orta Çağ tıbbının manastır tıbbı olarak anılmasıdır. Çünkü Orta Çağ, özellikle erken ve yüksek merkezi Orta Çağ'da tıp manastırdaki keşişlerin elinde olan bir alandır çoğunlukla. Onlar hastalara gidip hatta düzenli olarak da ziyaretlerde de bulunurlar. Gelenleri de iyileştirirler. İşte bu amaçla buralara gelen insanların kullanması için, hastaların ya da fakirlerin kullanması için banyolar inşa etmişler manastırlar içerisinde. Bunu net bir şekilde görüyoruz. Özellikle mesela Roma kültürünün daha etkili olduğu Güney Avrupa'da, yani Kuzey Avrupa'ya geçtikçe biraz daha bu etki azalıyor. Güney Avrupa'da ve İtalya'da eskiden kalma, yani Roma'dan kalma hamamların Bu Hristiyanlar tarafından ya da manastır üyeleri tarafından hasta ve fakirleri yıkamak için kullanıldığını görüyoruz. Tabii zenginler arasında hamam yaptıranlar yok mu? Var. Piskoposların saraylarında var, papaların saraylarında hamamlar var, yani banyoları var. O konuda bir sıkıntı yok ama genele aşağıya baktığımızda bu şekilde manastırlar kullanıyordu banyolarını. Ve 8. yüzyıldan itibaren zaten bu su ile ilgili mühendislik dalları ve tabii ki de mimarisi de gelişmiş oluyor. Ayrı bir uzmanlık dalı haline gelmiş oluyor. Örneğin manastırlara, şimdi manastırların kurulduğu yerlere baktığımızda hep sapa yerler görürüz. Bir dağ başı olabilir, bir geçit noktası olabilir. Ama öyle merkezi yerlerde kurulmaz manastırlar. Çünkü bu kişilerin kalabalıklardan uzak bir şekilde ibadet etmesi gerekir. Dolayısıyla bazen de su kenarlarına, nehir kenarlarına kurulur manastırlar ki su ihtiyacı oradan karşılansın ve atıklar da oraya atılabilsin diye. Şimdi bazı manastırlarda biz bu su temininin nehir kanalının değiştirilerek yapıldığını görüyoruz. Normal akan nehir kanalını değiştiriyorlar yolunu ve bunu sabitlemek için de kenarlarını taşlarla kapatıyorlar. Hatta bazen gelen suyun temiz kalması amacıyla kanalın üstünün de böyle taşlarla kapatıldığını da görüyoruz. Şimdi gerek bu manastırların tutumları, gerekse din adamlarının söylemlerine baktığımızda Hristiyanlığın yıkanmaya, banyo yapmaya bir yasak koymadığı açık bir şekilde ortada. Erken dönem münzevi hayat yaşayanlar bir kenara bırakılacak olursa böyle bir şey söylediği yok Hristiyanlığın, yıkanmaya yasak falan koymuyor. Ve hatta bunu çok net bir şekilde Şarlman'da görüyoruz. Frank İmparatoru Şarlman'da görüyoruz. Kendisi Aachen'da yaptırdığı sarayına çok büyük bir banyo da yaptırıyor. Yani bu banyoda diyor ki, yani bu hamamda biyografisini yazan Einhard diyor ki 100'den fazla kişi aynı anda yıkanabiliyordu. Yani bu adam çok dindar bir adam. Eğer Hristiyanlık böyle bir yasak getirmiş olsaydı Şarlman böyle bir şey zaten yapamazdı. Bu çok bariz bir örneği yani. İşte 9. yüzyılda, 8. yüzyılın sonu, 9. yüzyılın başı, ilk çeyreği diyelim. O dönem için konuşuyorum. 10. yüzyıla geldiğimizde özellikle İngiltere'de bir örnek karşımıza çıkıyor. O dönemde İngiliz Benedikten Reformu var ve onun en önemli belgelerinden bir tanesi işte Regularis Concordia. Burada keşişlerin yıkanması ile ilgili de bilgi veriliyor. İşte aynı şeyi orada söylüyor aslında. Paskalya'dan önceki cumartesi günü diyor, tıraş olup banyo yapabilirler. Ama eğer bu keşişler için tek bir gün yeterli olmuyorsa, sonuçta sırayla yıkanacaklar. O zaman bir gün öncesinden, yani cumadan da yıkanabilirler diyor. Ama dikkat edin, Paskalya döneminde yine söylüyor bunu. Yani her zaman değil, Paskalya döneminde söylüyor. Bu dönemde yine Cluny tarikatının bir kararı var bu konuyla ilgili. Onda diyor ki yılda 5 defaya kadar yıkanabilirler keşişler. Tabii bu manastırlardaki banyoların kullanımı, keşişlerin yıkanması durumu öyle ben bugün yıkanayım sen yarın yıkan falan tarzında olmuyordu. Bunlar mutlaka başrahibin izniyle oluyordu. O izin verdiği takdirde siz onun izin verdiği saatte ve günde yıkanabiliyordunuz. İlerlediğimiz zaman işte merkezi Orta Çağ'da ve geç Orta Çağ'da durum nasıl diye baktığımızda, şimdi 11. yüzyıl bir nüfus artışının yaşandığı yüzyıldır. Köyden kente göçlerin yaşandığı bir yüzyıldır. Dolayısıyla kentli nüfus artmıştır ve bu nüfus artınca doğal olarak atıklar da artmıştır. Ve bu atıkları yönetmek, işte belli bir yere götürmek de zor hale gelmiştir. Bu dönemde deniz suyu çok kullanılıyordu yıkanmak için. Bir de insanlar yıkanamasalar bile siliniyorlardı. Bitkiler, kokulu bitkiler kullanıyorlardı ve siliniyorlardı. Yani öyle dedikleri gibi tamamen de pis, kokulu falan bir durum söz konusu değildi. 11. ve 12. yüzyıllarda bunu bize başka gösteren bir şey de banyoların ve hamamların inşaatında bir artış görülüyor olması. Bu da ihtiyaçtan dolayı oluyordu muhakkak ki. Tabii bunun nedeninin Haçlı seferleri olduğunu düşünenler de var. Yani doğuya gittiler, doğudaki bu kültürü gördüler ve onu batıya taşıdılar deniyor. Özellikle İngiltere'de bu hamamların yaygınlaşması Haçlı seferlerinden döndükten sonra İngiltere'ye gelenler döneminde yaşanıyor. O yüzden böyle bir çıkarımda bulunanlar da oluyor. 13. yüzyıla geldiğimizde biz bunların daha da arttığını görüyoruz. Özellikle mesela Paris'ten bir örnek verebilirim. Paris'te 200 bin vatandaşın yararlanabileceği ve bir lonca tarafından işletilen 26 hamam olduğunu öğreniyoruz. Bu sayı çok iyi bir sayı. Yani Orta Çağ için, bir şehir için çok ciddi bir sayı bu. Ve bu hamamlar böyle yoğurtu günleri, bayram günleri hariç her gün açıklar. Hatta 14. yüzyıla geldiğimizde banyo kültürü artık tamamen yerleşiyor insanlar arasında ve bu konuda kitaplar yazılmaya başlanıyor. Bir tane örnek vereyim mesela. Tusignano'lu Pietro'nun 1336'da yazdığı bir kitap var banyolarla ilgili. Yani banyo yapmaya ne zaman gidilmeli, ne durumdayken insan gidilmeli gibi bilgiler veriyor mesela, kurallar sıralıyor. Diyor ki banyoyu yapmaya gidecek olan kişi ya da hamama işte gidecek olan kişi yakın zamanda işte cinsel münasebette bulunmamış olsun. Ya da banyoya gideceğiniz zaman karnınız çok aç olmasın oraya gittiğinizde. Ama eğer karnınız acıkmışsa, yani banyoya katlanamayacak kadar açsanız, orada durmaya katlanamayacak kadar açsanız, o zaman işte 3'te 1'i şarap olacak şekilde bir su hazırlayın. Ve bu suda 2 kaşık kadar kuru üzümü iyice yıkayın ve bunu yiyin.
Ya da işte bir banyoya girdiniz diyelim ki bu banyoda ortalama olarak bir saat kalın ya da bir saate yakın kalın. Daha fazla kalmayın. Ne kadar da bir peki banyo yapılacak? 15 günde bir diyor. Ya da işte buna yakın zamanlar, 13 olur, 17 olur. Buna yakın zamanlarda banyo yapılması gerektiğini söylüyor. 14. yüzyıldan bahsediyorum. Tabii bunun dışında da Orta Çağ Avrupası'nda yazılan pek çok eser var ve bunlarda da temizlik ve banyo kültürüyle ilgili bilgiler bulabiliyoruz. Ama bunların ortak özelliğine baktığımızda, yani hepsinin önerileri arasında ortak neler var diye baktığımızda farklı mevsimlerde banyo yapmanın nasıl bir etki bırakacağından bahsediyor. İşte yazın banyo yapmak nasıl bir etki yapar, kışın banyo yapmak nasıl bir etki yapar? Ya da işte yemekten önce yaparsanız banyoyu ne olur? Sonra yaparsanız ne olur? Hangisinde yapmak gerekir? O hepsinde ortak olan bir diğer konu hasta olduğu zaman yıkanılması gerektiği. Yani mutlaka hepsi aynı şeyi söylüyor. Hasta olunursa bu kişi diğer normal kişilere göre biraz daha fazla yıkanmalıdır. Bunu söylüyorlar. Tabii yıkanmayı niye insanlar yapıyor? Terledikleri için çoğunlukla, özellikle yaz aylarında terledikleri için yapılıyor. Bazı kitaplarda da bu terlemenin önlenmesi için de bazı reçeteler veriliyor. Mesela işte çok fazla terleyen kadınlar için şöyle bir öneri veriliyor. Diyorlar ki öğütülmüş yaban mersini yapraklarını alın ya da bitkinin kendisini alın ve bunu bir beze sarın. Bu bezi de şaraba batırın. Sonra da bu bezle silinin. Böylece işte ter kokusundan da kurtulmuş olursunuz. Güzel kokmuş olursunuz diye tavsiyelerde bulunuluyor. Belki bu tavsiyeyi Trota'da okumuş olabilirim. Çok emin değilim. Peki niye o zaman bu kadar yani insanlar kendileri de yıkanabiliyorlarsa, tabii çok yaygın değil ama yıkanabiliyorlarsa, silinebiliyorlarsa neden Orta Çağ insanı pisti diye bir şey gelebilir aklınıza. Onu da şöyle açıklayabilirim. Şimdi insanlar evet silinebiliyordu ama banyo imkanları yani kendi içerisinde ve hamama gitmek babında söylüyorum, çok da yaygın değil. Neden yaygın değil? Çünkü şimdi Orta Çağ insanı özellikle erken dönemde böyle büyük tek haneli evlerde yaşar. Ve bu evler işte ahşap da olabilir, başka bir şey de olabilir. Bu evlerde genelde işte fareler olur, çok da temiz bir ortam değildir. Hatta bazen evin içerisinde hayvanların olduğunu da biliyoruz. Hayvanlarla yaşadıklarını, yani büyükbaş ya da küçükbaş hayvanlarla ya da hayvanın hemen evin bitişiğindeki bir ahırda tutulduğunu biliyoruz. Tabii bu hayvanlar o etrafa gübrelerini bırakıyorlardı ve içeri girdiklerinde de yani sokaktaki bütün tozu, çamuru, pisliği eve taşıyorlardı. Dolayısıyla çok da temiz yaşamıyordu. Bu şekilde yaşayan alt kesim insanlar için söylüyorum. Zenginler için bu söylediklerim zaten geçerli değil. Ayrıca Orta Çağ Avrupası'nda işte mezbahalar, kasaplar, tabakhaneler, derilerin tabaklandığı yerler ve bira yapım yerleri genellikle şehrin içindeydi başlangıçta. Sonradan bunlar şehrin dışına taşındı. Hatta lağımların da çok iyi kapatılmadığını biliyoruz. Yani çok koku da dışarıya sızabiliyordu. Kümesler var, yine bu kümeslerden kokular dışarıya sızıyordu. Dolayısıyla çok da iyi kokan yerler değildi. Özellikle dediğim gibi alt sınıf ve biraz da orta sınıfın yaşadığı yerler kötü kokan yerlerdi, caddeler. Evlerde de bu harcanan su, işte yemek yapmak ya da temizlik yapmak için harcanan su ve mutfak artıkları, hatta bazen de dışkılar da sokaklara dökülüyordu. Yani kovalarla alınıyordu ve genellikle caddelere de sokaklara dökülüyordu. Bir atık toplama gibi bir durum söz konusu değildi. Ve bu durum tabii hem kenelerin hem de pirelerin yaşaması için çok elverişli bir durumdu. Tabii yerel yönetimler bunu engellemek için çeşitli yasalar çıkarıyorlardı, cezalar veriyorlardı ama çok da fazla başarılı olmadıklarını görüyoruz. Hatta bunun için kişiler görevlendiriyorlardı buraları temizlemek için ama çok çok da başarılı olamıyorlardı. Nasıl peki temizleniyordu diye baktığımızda artık sokak iyice pislendiğinde temizlenemiyorsa bir şekilde yolların üstüne bir kat daha yol döşüyorlardı ki orası temiz yapılabilsin, temiz kalabilsin. Ve bu atılan atıkların da mesela geniş caddelerde iki yanda, dar caddelerde de ortada bulunan oluklar vasıtasıyla toplanmaya çalışıldığını görüyoruz. Ama bu olukların düzenli olarak temizlenmesi değil de yağmur suyuyla temizlenmesi bekleniyordu. Yağmur da her zaman yağmadığı için, sürekli yağmadığı için bu olukların temizliği tam olarak yapılamıyordu. Ve bazen mesela yerel yönetimler yasalar çıkartıp şey diyordu, herkes kendi evinin önünü temizlesin. Yani sonuçta bu caddeler ve caddelerden akan bir trafik de var. Yani işte at arabaları gidiyor, insanlar gidip geliyor. Bunlar için herkes kendi evinin önünü temizlesin diye bir yasa çıkartılmıştı. Ama böyle bir ortamda insanlar kendi evinin önünü temizleseler bile dışarıdaki o işte bira yapımlarından, tabakhanelerden gelen pislikler ve kokular tabii ki orayı kokulu ve pis bir yer olarak anılmasına sebep oluyordu. Aynı zamanda zaten kış mevsiminde insanlar çok da sık banyo yapamıyorlardı çünkü soğuk. Yani bir varil doldurmak için, fıçılarını doldurmak için çok ciddi su gerekiyordu. Yani su ve taşıma suyla yıkanıyorlardı. Dolayısıyla öyle sıradan insanların sürekli banyo yaptığını düşünemeyiz. Yani soğuk suyla yıkanma durumu da olabiliyordu. Yani su her zaman sıcak olmayabilir, soğuyabilir. Ahşap varillerde yıkanıyorlar. Yaz aylarında göletlere gidiyorlar ya da nehirlerde yıkanıyorlardı. Ama dediğim gibi çok da pislerdi diyemeyiz. Çünkü sadece saç yıkama olayı da çok yaygındı. Yani bütün olarak yıkanamadıkları durumlarda sadece saçlarını da yıkıyorlardı. Ya da mesela günlük olarak ellerini, yüzlerini ve ayaklarını yıkadıklarını da biliyoruz. Tabii bu zenginler için geçerli değil bu söylediklerim. Onlar çok daha rahat yaşıyorlar. Onlarda daha çok el yıkama yaygın. Çünkü yemeklerini o dönemde insanlar daha çok elleriyle yiyorlardı. Yani Roma'da olduğu gibi elleriyle yiyorlardı. Kaşık ve bıçak kullanımı var ama çatal kullanımı yaygın değil. Ve bu yüzden yemekten önce ve sonra ellerin yıkandığını da biliyoruz. Hatta zenginler bunun için kişiler görevlendiriyorlardı. İşte su döken ve işte atık suyu tutmak için, alttaki tası tutmak için hizmetçiler görevlendiriyorlardı. Bunlar bugünkü manada portatif lavabolardır, taşınabilir lavabolardır. Ama Orta Çağ'ın sonuna geldiğimizde bunların duvara monte edildiğini görüyoruz artık biz. Bir musluk yapılıyor duvara, onun altında musluktan akan suyu tutacak bir tür işte havza yapılıyor ve bu suyun, buradaki suyun da dışarıya tahliye edilebileceği bir boru kullanıyorlar. Yani bizim bugün kullandığımız lavabo mantığının biz geç Orta Çağ'da Avrupa'da yerleştiğini görüyoruz. Bir de saç ve sakal temizliği çok önemliydi. Özellikle yolculuğa çıkılacaksa çok önemliydi. Çünkü kendi evinde daha temizliğinizi yapabilirsiniz ama yolculuk sırasında bunu yapamazsınız ve saç ve sakal çok olması demek bit ve pirelerin de oralarda rahatça saklanabilmesi demekti. O yüzden bunun çok tercih edilmediğini görüyoruz. Özellikle seyahat sırasında çok sakallı olmak iyi bir şey değildi. Tabii bu kirli olmak Orta Çağ Avrupası'nda genel olarak fakir olmakla özdeşleştiriliyordu. O yüzden de zenginler onlar gibi anılmasınlar diye, yani fakir gibi algılanmasınlar ve anılmasınlar diye genellikle daha sık banyo yapıyorlardı. Kaynaklar zenginlerin genelde haftada bir vücut olarak, tüm vücut olarak yıkandığını söyler. Bu tabii fakirler için ve sıradan halk için geçerli bir durum değildir.